<laughs> Piç bilerek yaptı ha. <laughs>
Kapattım üstlerine kapıyı. Üstünlerine kapattım kapıyı.
Aa, çok kolay ya.
Üstünlerine ama.
Ya çok kolay ya.
Ya çok kolay oldu.
Soktu çıkardı kalbimi. Öner kaç kaç vurdular sana?
5-4.
Hadi be. Çok acı vurmuşlar lan.
Uzatmalara gitti amına koyayım. Son 3 dakika kala attı.
Çarptılar ha.
Ha,
Üzüldün mü lan?
üzüldüm.
Ciddi mi?
Evet.
O zaman sana bir hediyem var. Bana saki at.
Tamam.
<laughs> Hadi faremi ağzında banyo yaptır.
Tamam.
<laughs> Gençler bir şey buldum, inanamazsınız.
Ne buldun gene?
Pil.
Ezer.
Pil mi buldun? Ben iğne buldum hayvan.
Ne olacak oğlum? İğne dediğin nedir ki lan?
Ya vurma vurma. Health'i daha yeni fullledim ya.
Allah desert de buldum ha. Oğlum kan mı çekiyor nedir?
Kim attı lan onu? Yalnız bir şey diyeyim mi Engin? Pipe'ı sen attın değil mi abi?
Hı. Evet abi.
Pipe'ı sen atıyorsun, tamam mı? Arkamdaki zombi hiçbir yere gitmiyor. Halen daha sana vuruyor. Bu nasıl bir ilgidir?
Dikkat etmedim ona.
Bu nasıl şeydir? İstekliliktir.
Ya o zombi küçükken
Adam aşkla vuruyor sana. Aşkla. Düşün yani.
yani merminin önüne atlıyorsun Alper.
Ben bomber vuracağım.
Seni tebrik ediyorum. Oğlum bana niye vuruyorsun? <laughs> Manyak.
Delirtme lan beni.
Deminden beri tencereyi tavayı kafama getirip duruyorsun.
Beni delirtmeyin. Tencereli tavalı eylem yaparım valla.
Onları artık şeye alıyorlar biliyor musun?
İçeri alıyorlarmış lan.
Adamlara yazık lan. Valla.
Ferhat kayboldu. Ferhat kayboldu. Ferhat'ı yiyorlar vallahi yiyorlar.
Memeleri boş.
Ya of. Bırakmadım.
Oğlum öneri kapmışlar. Ses etsene lan.
Memeleri boş kaldırmış. Ya şu Öner şöyle ceylan gibi gidiyor ya. O kadar hoşuma gidiyor anlatamam. Ceylan gibi seke seke gidiyor. Minik ceylan. Beyler pil var isteyen. Quit. Gel lan buraya. Memeli quit. Ya buraya bunu.
Delikanlı adam pil kullanmaz lan.
<laughs> Delikanlı adamı pil bozan delikanlı.
Bunu niye yaktın şimdi?
Temizlensin diye.
Oğlum sen kimsin lan etrafı temizleyeceksin? Sen kimsin oğlum? Ya bak.
Öteki de yaktı.
Bak temizlendi.
Sen kimsin oğlum temizliyorsun ortalığı? Sana dalarım lan. Oğlum bu ne lan? Bıktım lan Uzi'den. Come on.
Come on.
İngilizce biliyor musun? Come on.
Come on ya.
Bir siktir git amına koyayım.
Ya.
Nasıl bilmiyorum? Come on.
Oh köpükten temiz.
Beyler health'i azalmış olan memeli. Bir kişi gelsin şu health'i bassın. İçim gidiyor basacağım yoksa.
Come on.
<laughs>
Oğlum ne vuruyorsun lan?
Ay Ferhat çılgın karılar gibi.
Vallahi kafanı yarar.
<laughs> Hadi let's go, let's go.
Vuruyorsun ayol.
Tamam. Ferhat arkamızı kolla.
Somebody shot me.
Ananı sikeyim.
Oh nereden atladı?
Orospu evladı ya. Yakarım lan ortalığı.
Nasıl bir atlayıştır ya.
Ferhat senin ben hayatını sikeyim. Beni niye vuruyorsun pezevenk?
Allah Allah, sıkıştırdılar.
Kapış hadi.
Ay.
Yürü la yürü. Dengesiz.
Kapıyı niye kapatıyorsun?
<laughs>
Kapıyı niye kapatıyorsun?
Bana vurma. Bana vurma dedi.
Bana vurdu.
Bana vurma şerefsiz. Üç çocuklar hala bakri.
31 yakın dövüş avcısı.
Var ya Sarfi Ferhat sayesinde bitirdik şu oyunu.
<laughs>
<laughs> Ferhat'ı tek geçerim ya. Bak görüyor musun? 60 tane enfekte öldürmüş.
Evet.
Ferhat bitirdi oğlum oyunu. O 60 tanesi bir kişiye çullansa ne olurdu bir düşünsene.
Ezme olurdu.
Yani.
Hep bunlar Ferhat sayesinde.
Ferhat Ali Ağaoğlu gibi yaptık oldu.
Şu palayı da alalım da.
Ben yardıracağım gideceğim ya.
Nereye gidiyorsun lan gerizekalı?
Sen git git.
Beni kurtarırsınız.
Ya kurtarız. Bok kurtarız ama oğlum.
Aa, tank geliyor.
Aa tank geliyor. B tank geliyor. C tank gelebilir mi?
Geber lan it oğlu it. İçin oğlu.
Gittim tanka.
Seni anan doğurmamış, özütmüş resmen.
Tanka dipçik vurdum lan.
<laughs> Siktir git.
Çekti çekti çekti.
Ordu geliyor arkadan.
Düşünebiliriz.
Bak buraya şey patlayıcı koyuyorum.
Bir ben alamadım anasını satayım ya. Bir bok yokmuş. Tuttu fırlattı kalbimi. Ah, senin geçmişini sikeyim ben. Senin geçmişini sikeyim ben.
Tamam, ben seni savunmanı alacağım.
Ulan Charger'ı ben öldürdüm. Sen kimi savunmaya alıyorsun?
Senin o boklu götünü savundum. Apu şey nerede lan? Heh.
Kimi bekliyorsun sen?
Feruş ya.
Arkadayım.
Ferhat.
Hı?
Çıkacağımız yerde kanka arabalar alarmlı, tamam mı? Kesinlikle çalıştırma bebeğim benim. Mümkünse bıçakla.
Şimdi sen böyle dedin ya. O garanti onu çalıştırır şimdi.
%100.
Gider bulur bir tane.
Ya çıkamadım.
Rıfkı fırlattı kalbimi. Geldi üstüne çiğnedi.
Oğlum ne ittiriyorsunuz vay.
Senin ben ha amına koyayım.
Hepsini çalıştıralım ya.
Senin fantezine sok.
Oha amına koyayım ya.
Oo, kaç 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 kaç.